Biz bundan önceki yayınlarda sizinle de bütün iktisatçılarla da krizdeki Türkiye ekonomisini konuşuyorduk. İnşaata ve ranta dayalı ekonomi modelinin Türkiye'yi getirdiği durumu konuşuyorduk. Şimdi bir ülkenin hem ekonomisi inşaata ve ranta dayalı ve o inşaatların da hiçbir işe yaramadığı, o binaların da insanlara tabutluk olarak döndüğünü görüyoruz bu depremle birlikte. Peki bu krizdeki Türkiye ekonomisi zaten depremden önce konuştuğumuz biçimiyle şimdi bu maliyetleri kaldırabilir mi size göre ve bu ekonomi yönetimiyle?
Şimdi yani sorduğunuz soru gerçekten inşaat sektörünü odağına almış bir iktidardan bahsediyoruz. Yani 2000'li yıllardan bugüne geldiğimizde giderek AKP büyüme potansiyeli için inşaat sektörünü çok ciddi kullandı. Ve şeye bakıyoruz, yapı izin belgelerine bakıyorum mesela 90'lı yıllardan 2021'e kadar bölgedeki 7 il ya da 11 il fark etmez. Yapı izin belgeleri bina için veriliyor. Bir de aynı şekilde bağımsız birim, yani içindeki apartman daireleri için. Şimdi böylece diyelim verilen yapı izin belgesi sayısını bağımsız birimler için verilen yapı izin belgesi diyelim 95 yılında 10 binmiş. Yapılara verilen izin 3830. Yaklaşık böldüğünüz zaman bu da yani bina başına bağımsız birimi 2,60 civarında bir şey yapıyor. 2,60. Yani 3 civarında bir daire var bina başında diyebilirsiniz. Şimdi 2000'lere geldiğimizde bu oran 4,5'a çıkıyor. 2010'lara geldiğimizde 8,5-9'lara çıkıyor. 2010'ların sonrasında. Yani biz giderek daha yüksek bina yapıyoruz. Bölgede, başka yerden deprem bölgesinde daha yüksek binalar yapıyoruz. 2 kat, 3 kattan 4 kat, 6 kata çıkıyoruz ve onun üzerinde daha da, çünkü verdiğim rakamlar ortalama.
Fay hatlarının üzerine.
Yani bazı evler tek katlı, köylerde 2 katlı, bir tek katlı evler var. Ama Kahramanmaraş'ın göbeğinde 12 kat, 18 kat, bazı Gaziantep'te 20 kat olabiliyorsa demek ki ne yapıyoruz? Biz her seferinde daha da gevşetiyoruz. Depremle ilgili olarak getirilmesi gereken kısıtları daha da gevşetiyoruz. O zaman tabii buradan kim memnun? Müteahhitler memnun. Arsa sahibi memnun çünkü kendisine daha fazla düşüyor. Ve o da bizi neye getiriyor? Türkiye'de baktığınızda servet birikimi nereden geliyor? Özellikle son 20-30 yıllık döneme baktığınızda imar rantından geliyor. Tarım arazilerinin giderek imara açılmasıyla daha önce sadece tarımsal üretim yaparak diyelim yılda bir birim gelir elde edeceğiniz bir yerin değeri sizin için bir anda oraya inşaat yapıldığında 10 birime çıkıyor. Ve sattığınız ya da kira geliri elde ettiğinizde ve bugün bakın küçük kasabalara bakın, büyük kasabalara bakın, şehirlere bakın. Buradaki zenginlerimizin önde gelen sanayiciler elbette ki var ama onun ötesinde çok ciddi bir rant, imar rantı kazanan bir gelir var, bir kesim var. O zaman biz şunu görmüyoruz. Biz deprem bölgesinde tamamen imar rantı üzerine bir birikim sistemi, bir birikim rejimi kuramayız. O imar rantını bizim vergilendirip daha güçlü, daha güçlü binalar yapmamız lazım ki sizin dediğiniz gibi en ufak yani 7, 6.4, 7.4 belki 8 olacak depremde, çok daha büyük depremlerde yıkılmayacak binalar yapabilelim ve bizim bir kişi olabilir, 10 bin kişi, 40 bin kişi olabilir. Bu hepsi birer canımız ve böyle bir durumda siz de olabilirsiniz, ben de olabilirim, çocuklarım, herkes olabilir ve bu seferlik birimizi es geçmiş olabilir ama her zaman bu risk var. O zaman biz bu riski en aza indirgeyecek bir sistem oluşturmamız lazım. Ama tabii onu yapabilmemiz için önce kuralcı olmamız lazım. Önce kurumcu olmamız lazım. Kurumları ayakta tutabilmemiz lazım. AK Parti'nin dönemine baktığınızda AK Parti kuralları hiçe saydı. AK Parti her 2 yılda bir vergi affı getirdi. AK Parti her 2 yılda bir imar affı getirdi. Toplam 8 imar affı ilan etmişler. Belki 3 yılda bir değil. Ama sonuçta nedir? En son 2018'de getirdikleri imar barışı ne diyor biliyor musunuz? Bina sahipleri depremsel risklere karşı önlemleri almakla sorumludurlar diyor. Tamam, bitti. Sadece bu. Ama devamı da olması gereken devlet kurumlarıyla onların bu önlemleri alıp almadığını denetler ve almamışlarsa da izin vermez demiyor. İzini veriyor çünkü o binaların birçoğu depreme karşı dayanıklı değil. Sayın Cumhurbaşkanı ilan ettiği zaman Kahramanmaraş'ta 144 bin ailenin sorununu çözdüğümüz zaman biz bugün bilmiyoruz o 144 bin ailenin kaçı enkaz altında kaldı. Yani ben bir siyasetçi değilim, iktisatçıyım ama siyasete girseydim bu kararları aldığım zaman bunun sonucunda bu kadar insan ölüyorsa ben gece uyuyamazdım.
Evet.
Yani bu en basitinden bir sorumluluk, vicdanen bir sorumluluk getiriyor. Ama bizim siyasetçilerimizde o vicdani sorumluluğu biz göremiyoruz. En azından bu deprem o zaman bize tekrar şunu hatırlatıyor. Bir şeylerin değişmesi zorunlu. Belki bu seçimle, belki bir sonraki seçimle bir şeylerin değişmesi zorunlu. Çünkü kuralsız, kurumsuz bu ülke uzun vadede refah devletine dönüşemez. Biz bu coğrafyada bu kurumsuz, kuralsız bir devletle giderek fakirleşen, giderek darmadağın bir hale gelen bir topluluğa dönüşürüz. Bir devlet olmanın da ötesine geçeriz. Tamamen kendi çıkarlarını takip eden bir topluluk olur. Yani o anlamda bu deprem yine bir uyarı ama bu uyarıyı hükümet ilk günden itibaren nasıl aldığını takip edersek Hemen savunma mekanizmaları devreye giriyor. Hemen propaganda mekanizmaları devreye giriyor ve her şey fasat, yani görünür önemli olan, gerçek değil.
Kader planı.
Aslında olması gereken gerçek, gerçeklik neyse onu vermeniz lazım. Ama yok, gerçekliği vermiyorlar. Gerçekliği saklayalım ve arkasında doğru olmasa da biz buradaki sorumluluğumuzu olabildiğince en az gösterelim. Buradaki bir numaralı sorumlu devlet kurumlarıdır. AFAD'dır, Kızılay'dır, orada yardıma gitmesi gereken, ama onun ötesinde bu binaların yıkılmasından sorumluluk o dönemde 20 yıldır iktidarda bulunan hükümettir. Yani o an sadece bu nedenle belki bu partinin çekilip kenara biz yanlış yaptık, başka partiler de yapmasın deyip kenara çekilebilmesi lazım. Ama dediğim gibi tabii o vicdani sorumluluğun olup olmamasına bağlı. Ekonomik tarafından baktığımızda bu büyük bir ekonomik darbe, o anlamda kabul ediyorum. Ama Türkiye bunu doğru ekonomi politikaları uygulayan bir Türkiye bu yükü kaldırabilir. Bir yılda yapamaz. Bir yılda inşa etmek bana göre çok gerçekçi değil.
Tam onu soracağım. Diyorlar ki Mart'ta başlıyoruz çünkü şimdiden enkazları kaldırmaya başladılar. O molozların taşınması ve oradan kaldırılması da bir ranta dayalı ekonomi olduğu için çadır götürmeden hemen enkazları kaldırmaya başladılar. Mart'ta da inşaatlara başlayacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan çeşitli kereler dedi ki bize bir yıl süre verin, biz bir yılda inşa edeceğiz hepsini. Biz buna muktediriz. Bugünkü açıklamasında da diyor ki bize bir yıl vereceksiniz. Yani burada da bir şey dönecek gibi görünüyor. Bir yıl içinde AKP iktidarının bu ranta dayalı ekonomi modeliyle oraları inşa etmesi size göre ekonomik olarak mümkün mü?
Yani bir yıl içinde yapmaları mümkün ama hızlı bir şekilde yapıp bakın yaptık deyip, ama yine o binalar yıkılır mı? Gerçekten çağdaş bir şehir halinde olur mu? Çünkü şunu biliyoruz, o şehirlerin bir kısmı doğrudan fay hattının üzerinde.
Evet.
Belki bugün değil 20, 30, 40 yıl sonra olacak bir depremde gene etkilenecek. O zaman o şehirleri biraz taşıyacaksın. Ovadan taşıyacağız diyorlar. Öyle olabildiğince dağlara, yamaçlara alacağız. Ama bunu yapmak için bir günde zemin etüdü yapamazsınız ki. Bu zemin etütleri uzmanların oraya gidip etütleri yapıp bölgeleri belirleyip ondan sonra bunu kamulaştırması ve oralarda toplu konut idaresinin bir ölçüde toprağı geliştirme, zemini hazırlama, bütün bu işlemleri yapması böyle bir haftalık iş değil. Yani bir haftaya da sıkıştırılmaması gerek çünkü yeniden siz şehirler kuracağım diyorsunuz. O zaman evet biz bunu kuracağız.
Bilim insanlarının bize söylediği, bizi yönlendirdiği aklın, bilimin yöntemlerini kullanarak yapacağız. Siyasetçilerin yaptığı gibi kısa yoldan, kestirme yoldan yapmayacağız. Bunun maliyetlerini devlet büyük çapta üstlenecek. Ama bu bölge Türkiye'ye örnek bir bölge olacak. İleride belki herkes o bölgede yaşamak isteyecek. Çünkü daha güvenli bir bölge olacak.
Hı hı.
Ve o bölge bir mıknatıs alanı haline gelebilecek. İşte ama aceleye getirirseniz bu mümkün değil. Ve jeologlar da, Naci Hoca da baktığınız anda söylüyor.
Evet.
Bunu aceleye getirmeyin, çalışmalarımızı yapalım, bütün uzmanlar gitsin, zemin çalışmalar yapılsın. Ondan sonra her bir il için her bir ili nereye taşıyacağınız konusunda net bir karar verilsin. Ondan sonra başlayın bu işe. Yani ama bir yılda bitireceğim demek ve şunu da bilmiyoruz. Bir yılda bu hükümet kalacak mı? Seçim var.